Hepinize selamlar ve sevgiler arkadaşlar. Bugün birlikte Farming yeni bölümde karşınızdayım. Arkadaşlar ben az önce bir kayıt başlattım. Ve bayağı da bir çektim videosunu. Sonra tam şuraya gelip diyecektim ki arkadaşlar şimdi saat beş diye, yani şu anda saat beş diyecektim. Ondan sonra bir baktım kayıt durmuş. Neyse. Ee, geçen videonun son, ya sonrasında olan şeyleri anlatayım. Bir şu biçer duvarı değiştirdim. Yani biçer duvarın daha doğrusu arkasını değiştirdim. Para vardı. Sattım. Üstüne şöyle bir milyon daha koyup bunu aldım. Şimdi bununla onun arasında ne fark var diyeceksiniz. Bir geçen bölümü izleyenler bilir, arasında birazcık boyut farkı var. Tabi birazcık değil, dört metre boyu farkı, boyut farkı var. O ee, kaç metreydi lan o? on beş metre, on beş buçuk metre miydi? Öyle bir şeydi. Bu on dokuz buçuk metre. Bir de asıl para buna gitmedi. Buna böyle az bir para gitti de. Asıl giden parayı size bir göstereyim ben gene. Cross vardı ya bizim arkadaşlar. Ben Cross sattım. Onun yerine gittim bir tane Kubota'nın şu aletini aldım. Bak şöyle küçük bir araba. Bunu şu şey çalışıyor mu diye sorarsanız evet çalışıyor. Yani mesela şunu, şunu tutsam şuraya doğru bağlarım mesela, bağlayayım sizin için. Şimdi de öbürü kalktı da. Buradan C T R'de K yaptım mı bunu böyle döndürürüm. Bassam bile orada zıplar zıplar ama yerinde gitmez. Söktüm. Araba içinden de bu arada sökebilirsiniz, dışından da yani fark etmiyor. Bir de ben geçen bölüm ne güzel, yani az önceki kayıtta ne güzel size işte üstümüzü falan ayarlamıştık. Şu am amca var ya bak, şu amcayı ben tepesinden maskeyle geçtim. Bak tepesinde zıplıyorum. Bakın görün. Adam gitmiyor. La git git. Bir tane git git. Gitsin diye o kadar uğraşıyorum ama hiç gitmiyor yani. Bir de şurada dur, burada mıyız lan? Yani geçen bölümü gösterdiğim şeyi göstereceğim ya. Geçen bölüm demişim. Alıştım ya bölüm demeye. Şey, geçen o bitiremediğimiz kayıttaki bir de ben buraya gelmiştim. Ama asıl göstermem gereken şey şu size. Ben buranın nerenin kitle, kırmızı kitle, aynı bizim şu evin şuradakiyle aynı uyumlu bir şekilde çevirledim. İki tane kapı var. Bir tane burada traktör kapısı var. Bir içeri doğru traktör arası ne derseniz. Bir de burada şöyle bir kapı var. İnsan kapısı. Yani koca kapıyı açmak yerine şöyle tatlı bir kapıdan geçebilirsiniz yani kısacası. Bütün alanı ben böyle birleştirdim. Dev bir alan yaptım. Kubota burada duruyor. Gene her zaman gibi. Arkasında yem karma var. Buzağlarım da burada.
Şu hemen tepesine atlayayım. Ondan sonra arkadaşlar ben bugün iki video paylaşacağım. Şimdiki saat yani herhalde saat şu anda bakayım telefonumdan. Saat şu anda beşi yirmi geçiyor. Ben bu videoyu paylaştıktan böyle birkaç yani böyle benim diğer video yüklenir. Ondan sonra bir video daha çekerim bugün. Yüklerim ama kar yağarsa bu arada oyuna. Kar yağmazsa yüklemem sebebini söyleyeyim. Heyecan. Yani videosunu çekmek istiyorum ve heyecanlıyım. Bu yüzden yani hemen yüklerim. Bu çok gerek kaldık. Arkadaşlar bu tarzda videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, seviyorsunuz. Bay bay.